Selamun aleyküm dostlarım. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta hayatta kalma moduna hemen gidelim. Bu arada ee, parkın yakınında oturuyorum. Evet, herkes var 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 bağırıyor. Videoların sesi biraz kötü gelebilir, kusura bakmayın. Evet, camı da şuraları kapatamıyorum. İstanbul bayağı bir ateş gibi. Bir dakika şu camı kapatayım. Bir video bir beş dakika yapar. Sonra camı yine aralarım ben. Tamam. Şu kapıyı da kapatayım. Süpürge sesi gelmesin. Evet, geldim. Tekrar en baştan bir giriş yapalım. Dostlarım selamun aleyküm. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta hayatta kalma modundayız. Hayatta kalma modunda orada etlikçiler var. Hayatta kalma modunda dostlar, eee, sizlerle beraber şey yapacağız. Bir ev yapacağız kendimize. Bu arada bu golemler bizi, bize vurduk mu bir şey yapıyor mu bize? Yok, bir şey yapmıyorlarmış. Çok güzel. Tamam, bunu öğrendiğim iyi oldu. <clears throat> Ee, dostlar bu arada bu kısımda da yakın bir zamanda çok güzel bir e, parkur videosu gelebilir. Kendim yaptım. Evet, şimdi tuzaklar var. <clears throat> E, canavarlar var. Kapışacağız işte. Bakalım hayırlısı. Evet, şurada bir lav kısmı var. Bunu tek dışarıda bıraktım. Neyse, şurada da böyle hayvanlar falan vardı da öldüler. Öldür, öldüler ya. Kurtlar falan <laughs> bastı. Biraz değişik oldu video ya oradaki. Neyse. Ee, hemen bizim şurada biraz taş bloğumuz vardı. Yoksa yetmezse hemen biraz taş toplamaya gideceğim. Nerede? Burada. Tamam. Yani evi fazla büyük yapmayacağım. Şuradaki kömürleri birazdan toplarım. Öyle ihtişamlı bir ev yapmak istemiyorum zaten. Ee, fazla da iyi ve iyi ev yapan kişilerden biri değilimdir. Onu da söylemem, söyleyeyim en baştan. Şuraları kırmam lazım. Bunları video öncesinde de kırardım da yani yok yani şimdi dedim ee, hileli modda yapmış falan derlerdi dedim, uğraşmayayım ya da modlu falan, mod indirmiş hiç uğraşmamış derler dedim. E, dedim videodayken hepsini hazır kırayım dedim. Daha mantıklı geldi bana. Zaten yanında hemen bir tane hayvan bahçemiz var. Koyun moyun koyuyorum oraya arada. Bakalım birazdan koyun yine koyarım ben bulursam.
Bu bu arada Minecraft'ın ikinci bölümü dostlar. Minecraft'ın ye- yeni videoları gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayınız. Şuraya yalnız yanlış olmuş aslında ya. Heh, tamam. Evet, hemen buraya geldik. Amcaoğlu. Tamam, onu ben birazdan kıracağım. Kırarım. Bu arada yakın bir zamanda madene gitmek istiyorum ben ya. Aynen, bir maden videosu yapmak istiyorum ya. Ama bol bol meşale toplamamız lazım, meşale ve kazma. Toprak falan da lazım olabilir. Tabii e, oraya ta- taş kılıçla gitmemiz de pek mantıklı olmaz. Bakalım o video o videoda da yakında bir gelir mi herhalde. Minecraft videosu pek fazla izlenmiyor ama dostlar canınız sağ olsun. İnşallah izlersiniz diyeyim, ne diyeyim. Yalnız bu demir kazma mahvediyor ortalığı ha. İyi, tamam, çok güzel. Allah'tan önceden de biraz taş toplamıştım. altmış dörtlük bir tane. Şu kömürleri birazdan alırım. Şunu kır, şunu kır. Şunu da kır. Aa, oraya yetmiyor mu boyumuz? Evet. Steve'in boyu yetmiyormuş oraya. Yapacak bir şey yok. Tamam, bu fazla koyduk. Neyse. Bir önceki videoda e, Minecraft'ta başladığımızı duyurmuştuk. Fazla bir şey yapmadık. Öyle etrafı falan gezdik. Etrafı falan gezdik. Onun dışında şey yapmıştık bir de. Hayvan falan kestik biraz. İyi, fena değildi yani video. Böyle boş bir video olmadı. Biraz boştu da artık. O kadar da şey yapmayın yani, kusura bakmayın diyorum. Şöyle. Dayı bu telefon e, dokunmatiği fazla iyi, iyi olmadığından dolayı bazen zıplama tuşuna basmıyor Minecraft'ta. Ha, burada koyun ses. Şu aşağıda golemler, koyunlar falan var. Bu zombi mi? Oğlum tüccarmış lan o. Siyah koyunu birazdan keseriz. Gri mi siyah mı neyse artık. La oğlum sen niye buraya giriyorsun? Neyse keselim hemen. Topla dayı. Çok güzel. Bu arada taş fazla kalmadı bende ya. Ee, kötü oldu. Evet. Bitti deme. Bir dakika dur tüccar ya. Aa, dur dur. Şu içeride de biraz var. Bir tane tavuk var. Bunları şuraya kapatayım. Lan. Onu da yanlış koyduk.
Neyse bir şey olmaz. Kapattık mı? Kapattık. Evet. Ee, burada nasıl şey yapacağız ayıracağız? Şu, şimdilik şuraya bir kapı yapacağım. Tamam. Kalsın biraz, kalsın biraz. Tüccar nerede? Belki taş falan satıyordur be. Uygun bir şey. Bu tüccarın ben ağzına tüküreyim. Nereye gitti bu ya? Neyse. Biz <clears throat> şu tarafta biraz kazı yapacağız. Hmm. Burada bir şeyler var da neyse. Evet, şimdi kazı işlemimiz başlamıştır. <clears throat> E, bu arada e, Minecraft iki bin yirmi iki yılında fazla oynanmıyor ama böyle seven arkadaşlar varmış. Biz de dedik ki seven arkadaşlara özel bir Minecraft yapalım dedik. Bu arada bu Minecraft paralı Minecraft indirdik. Ee, Play Store'dan seksen milyon muydu neydi tam hatırlamıyorum şimdilik. Tabii ben bedavaya aldım da. Ee, kardeşimiz vardı bir tane sağ olsun. O indirmişti. Bize de bir şey yaptı. Bir şeyler yaptı. O da bize de bedavaya getirtti. Kendisi parayla aldı. Bize bedava aldırttı sağ olsun. Yani iyiydi. Bu arada kıralım. Ya karakter niye yavaşladı? He. Şimdi otuz sekiz tane oldu. Şurada kıralım. Aslında evin bir kısmını topraktan mı yapsaydık? Yok ya. Şöyle hemen kırmaya devam ediyorum. Aa, bir tane şey yapmadık doğru ya, biz çalışma masası, bir tane masa yapmadık kendimize, çalışma masası. Aklımdan tamamen gitmiş. Kömürleri de kazalım. Çünkü kömürlerden de X P veriyor biliyor musun? Bilmeyen arkadaşlar varsa yorumda kendini belirtsin. Bizim sayemizde öğrenmiş oldular. Teşekkür amaçlı bir beğeni atarsınız inşallah diyelim. Her neyse hemen kapımıza gidelim. Evet şimdi yok fazla oldu. Dediğim gibi böyle fazla büyük bir şey yapmak istemiyorum. Evet. Bir tane taşı bu arada fazladan koydum biliyorum. Tamam. Lan aşağı düştüm, yapma. Tamam sorun yok.
Evet. Bu arada et bol bol var bizde ya. Hayvan kesmeye şimdilik ihtiyacımız yok. Deri de var. Ee, bir tane şunu elle kır hemen. Elle kırdım taş sayıyor muydu? Haberim yok. Bakayım. Öğrenmiş oluruz. Hmm, saymıyor mu? Çok kötüymüş bu arada. Abo akşam oluyor. Dur. Hemen şu ko- koyunları kesim yatmaya gideceğim. Gel bakayım. Hadi. Hayır, fazla uzaklaşmayın. Tamam, uyumaya gidiyorum ben. Kaplumbağa ne yapıyor burada? <laughs> Anlamadım. Neyse. Dur. Şurayı şimdi kapatacağım. Tamam, uyuduk. Bu arada güneş batarken de uyuyabiliyorsun. O da ufak bir hatırlatma olsun. Çok güzel yaptık evimizi. Çok az bir kısmı kaldı. Tamam. Harikayız. Devam edelim. Bir kat daha at- atacağım ben, bir şey yapacağım böyle. Tamam. Kaplumbağalar çok yavaş ilerliyor ya. Çok yavaştan ya. Yapma be. Yine mi taş? Oha. Hı? Hı hı hı. Evet. Dur şimdi düşürecek. Yapma. Oo. Tamam. Tutturamadı. Kaplumbağaların bu arada sayısı artmış. İki tane kaplumbağa olmuş. Ya doğru. Tamam. Bir evin devamını sonra yaparız. Ya da ben video dışında da yaparım. Sıkıntı olmaz. Bir tane biz çalışma masası yapalım. Şuradan kumları biraz alayım. Çalışma masasına ne gerekiyormuş? Nerede yazıyor? Çalışma masası nerede bilmiyorum ki. Yazayım. Yok. Masa diyelim. Yok. Nerede bu çalışma masası? Ben onu anlayamadım yani. Dur bir dakika şuradan. Tamam al dayı. Hepsini dönüştür. Dönüştürdüm hepsini. Aa, yaptık bir tane. Tamam, çok güzel. Bu arada bu ağaç, aa, tahtada, tahtayla yapılıyormuş ya. Neyse hemen evimize de ben bunu. Oğlum burada ne yapıyorsunuz anasını satayım?
Şunu bir kesebilir miyim? Teşekkürler. Şu inekten deri de veriyor biliyor musun? Deri önemli. Ee, evet. Ya bir tane kapı yapmadık biz de oraya. Şu aynen şu ön tarafa daha güzel olur gibi ya. Daha güzel durur. Aynen aynen. İki kişi. Tamam, şimdi tek kapı olsun. Sorun değil. Ee, şöyle koy çalışma masasını. Tamam. Ee, bir kask gerek falan her şey alabiliyoruz. Onlar bizi ilgilendirmez. Yatak yapabiliyormuşuz. Yok, gerek yok. Aha, kapı yapabiliyoruz. Kapı kapı. Tamam, kapıyı ee, bu kapıdan mı? Çok güzel olur. Daha güzel olur. Ee, yalnız bir tane yeter ya. Aynen. Aynen aynen. Neyse tamam, üç tane verdi. Biraz fazla oldu ama. Evet, doğru, doğru. Şöyle yapalım. Tamam. Ee, böyle dik, tamam. Ee, dostlar videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Güle güle. Bu arada şu tükürükleri hemen keseceğim. Onlar tükürük atlar. Tükürüyorlar şu anda. Oo, nasıl olur? Tamam, bir Allah'tan zırhımız var. Tamam. Hepsini kestik. on X P zamanla. Sizi kessem ne verir? on bir X P olabilir mi? Bu videodayken. Hadi. Oğlum hadi on bir X P diyelim. Hmm, değişikmiş. Oradaki kum, kum blo-, bloğunu da alalım. Kum diyorlar ne? Dur şeyi de alayım. Şu tavuğu da keseyim. Tek attı. Oha, çok güzel. Neyse tamam. Evet, hala videodayız. Videodan kapatmadan önce hemen şu taşlarda bir heh, tamam, çok güzel. Şu kapıyı da kapatalım. Ee, bir tane sandık. Sandık çok güzel. Alalım oğlum. Tamam. Bütün boş eşyalarımızı hemen atalım. Tamam, bu kalsın. Eti koy. Ee, şu eti de koy. Şu bozuk eti de koy. Koy kumu da koy. Kömür koy. Deri koy. Ee, örümcek şeyini koy. Onu koy. Tahta koy.
Oğlum ben, ha doğru, buralar tüm yukarıdan geliyordu, evet. Kapıyı da koy, belki kapı lazım olabilir sonradan. Tamam, bunların hepsi <clears throat> koyduk şimdilik. Geri kalanı zaten bize genelde lazım olan şeyler. Dostlar, videonun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere, güle güle. Evet, bakalım videonun ee, oyunun zaten devamı gelir inşallah. Merak etmeyin. Tabii ki inşallah izler, izleyip beğeni atarsınız diyeyim ben de. Yani kanala abone olup beğeni atmayı da unutmayınız. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın dostlar. Görüşmek üzere, güle güle diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Hadi görüşürüz.